Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Ela pode, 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 ela pode, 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 ela pode, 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 ela pode, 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 ela pode, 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 ela pode, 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 ela pode, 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 ela pode, pode, pode.
Gel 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 gel. Tapa Tapagaz kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün CF Moto 250 SR incelemesiyle karşınızdayım. Şöyle motoru dıştan bir göstereyim. Bir görünüşü falan görün. Abimin motoru, benim motoru sattık. Bilenler varsa artık yoruma yazsın. Bende de bir tane Pulsar NS200 vardı. Onu sattık. Bu da benim sayılır şimdilik. Her neyse arkadaşlar, şimdi motorun teknik bilgilerinden biraz bahsedeyim. Çok da sizi teknik bilgilere boğmayacağım. Motor 20 beygir gücünde. Aslında 19,5 olması lazım. Ya 20, 19,5 falan fark etmiyor zaten. 22 Nm torku var. 249 cc diye geçiyor sitesinde. 250 cc diyelim biz ona. Yani kendi halinde bir motor. 250 cc klasmanında alınabilecek, ödeme kolaylığı sağlayan bir marka CF Moto. Motorun bu arada her tarafı tamamen hani sinyaller, farlar falan, kısa uzun, arka stop tamamen led. Yani o yönden iyi. Hala 2024 model olup da yani ampul kullanan, normal bildiğimiz ampul kullanan markalar var. Onun dışında gösterge bu şekilde. Biraz parlaklığını açsam iyi olacak bu arada. Ben bir açayım hemen. Yani gün ışığından çok belli olmuyor ama yani 5 dereceye aldım. Daha ne abi anasını satayım. Ona rağmen biraz parlıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. Şimdi motorun kumandalarından falan bahsedeyim. Marş butonu şu şekilde. Aşağı indirerek çalıştırıyorsunuz. Şu an çalışmaz tabi. Ayaklık açık olduğu için. Onun dışında dörtlümüz var abi. Halen de daha motoruna dörtlü tuşu eklemeyen markalar var. Bu arada dayı selam. Şarkıyı açıp geçiyor şuradan. Onun dışında şurada uzun kısa tuşumuz. Uzunu aldım. Bir bakalım önden. Bu şekilde. Yani her tarafı led. Onun için çok güzel bir görüntü sunuyor size. Kısa da Normal bu şekilde. Selektör tuşumuz, onu gösteremeyeceğim gibi. Sağ sol sinyal. Kornamız bu şekildeymiş. Biraz yüksek bir sesi var bu arada kornanın. Bayağı korkuttu beni şu an yani. Menü tuşlarımız, menüler arasında geçiş yapabileceğimiz tuşlar. Şöyle Ent'e basılı tutuyorsunuz. Burada işte ne bileyim navigasyon, ama daha navigasyonu bağlayabileni görmedim, duymadım da. Çoğu kişi bu durumdan şikayetçi. Artık hani motorun yazılımında mı yok desem, hani böyle bir şey var da mı yok desem bilmiyorum abi. Bağlayanı görmedim, duymadım. Varsa bağlayabilen, yani ben denedim olmadı. Yazsın yoruma. Burada telefonunuzu bağlayabileceğiniz bulut ayarları falan var. Normal ayarlar kısmı var. Onun dışında zaten başka da ayar kısmı yok. Ayarlara geldiğiniz zaman burada pardon, bir daha girelim be. İşte ekranda mil mi göstersin, kilometre mi göstersin? İşte saat 12 saat mi göstersin, 24 saat mi göstersin? Bu arada inşallah net görüyorsunuzdur abi. Hani elimden geldiğince güzel bir çekim yapmaya çalışıyorum sizlere. Güzel bir inceleme sunmaya çalışıyorum. Burada işte sıcaklık ayarı ne göstersin? Faranaj mı derlerdi artık, santigrat mı derlerdi? Her neyse abi. Geç buraları. Genel bilgiye çok girmeyelim. Onun dışında burada connection, Bluetooth bağlantısı dediğim gibi. Optional okuyamadım. Burada işte toplam kilometre mi göstersin? Trip 1 mi, trip 2 mi göstersin? Onlar gözüküyor. Voltaj değeri mi göstersin ya da ne bileyim motor 100 kilometrede kaç litre yakmış onu mu göstersin? Gibisinden var da var abi. Siz aldıysanız motoru kurcalayın abi, araştırın, bakın nesi var nesi yok. Ben çok ayarları sevmiyorum zaten bu gibi ayarları yapmaktan. Parlaklık ayarı var burada, 5 derece şu an, zaten az önce maxladım siz net görün diye. Bu şekilde düşürebiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da son. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah, şefaat Resulallah. Umarım sesim size net geliyordur. Trip 1 resetleyebiliyorsunuz. Trip 2'yi de resetleyebiliyorsunuz. Time settings diyor. Yani saati gösteriyor. Saat ayarını yapabiliyorsunuz. Dil seçeneği olarak İngilizce ve Çince var. Onun dışında yok abi. Komple resetleyebiliyorsunuz ayarları falan. Böyle böyle ayarlar var. Ekranımız da bu şekilde. Bu arada bu ekran ayarı da vardı. Farklı kadran ayarı da vardı diye biliyorum ama şu an bulamadım. Onun dışında motor sport modda mı çalışsın, eco modda mı çalışsın? Bu şekilde kadran değişiyor bu arada. Onu şu tuşla ayarlayabiliyorsunuz. Hemen gördüğünüz tuşta mod tuşu var burada. Eco Sport modu var anlayacağınız.
Yani bu şekilde gösterge bayağı dolu bir gösterge. Güzel bir gösterge. Bu arada şu göstergenin fiyatı çok yüksek bir maliyete satılıyor. Hani bir kırılmaz cam falan taktırmayı ihmal etmeyin. Ben de taktıracağım inşallah. Bizim biradere söyleyek taktırak. Çünkü en ufak bir taş gelse kırılacak abi. Yazık günah yani. Şunun 3-4 tanesi zaten şu motorun bedeli ediyor. Onun dışında depomuz 12 litre miydi? Hemen bakıp <laughs> geliyorum abi. Depomuz 12 litre. Bence yetersiz. Hani 250 cc bir motor için. Şahsen en azından bir 15-16 litre olmasını beklerdim. Çünkü hani 100 kilometrede 4-5 litre yakan bir motor için bence yetersiz kalıyor. Depo kapağımız bakalım bir elde kalıyor mu? Çünkü bazı motorlar var. Mesela Honda'nın bazı modelleri var. Ne bileyim farklı model marka motorlar var. Açtığın zaman abi şu kapak elinde kalıyor. Ondan sonra bunu veriyorsun böyle benzinciye. Al abi diyorsun. Adam sana böyle tip tip bakıyor falan. Bu arada mazotu fullemiş ya bizim birader. Hadi bakayım. Oh, mis gibi koktu. <laughs>
O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Nasıl böyle?
Lastikler naylon. <laughs> Markası neydi bu lastiklerin? Lastiklerin markası CST arkadaşlar. Lastiklerin markası. 140 60 17 ebadında arka lastik. Aynı şekilde CST marka 110 muydu? Bir bakayım bir, göremedim. Aynen 110 70 17. Aynen. 110 70 17'de ön lastiğimiz arkadaşlar. CST marka. Ben lastikleri beğenmedim. Hani motor ön arka ABS sistemi ile çalışıyor bu arada arkadaşlar. Fren sistemi olarak. Ama lastikler naylon. Ben beğenmedim. Onu açık açık söyleyeyim. Ön disk, arka disk. Güzel abi. Onun dışında da diyebileceğim ne var başka? Aynaları söyleyeyim. Şöyle bindiğiniz zaman yani şöyle kendime bir ayarlayayım. Ayarlı zaten, ayarlamıştım. Yani %30 oranında kolumu görüyorum. Onun dışında arkamı çok net bir şekilde görebiliyorum. Motor titriyor bu arada. Tek silindir çünkü. Ondan bahsetmemiştim. Tek silindir olduğu için biraz titriyor. Hatta birazın bir tık daha üstü titriyor olabilir. Titriyor derken ben de titredim bu arada nedense. Yerden yüksekliği. Şöyle gördüğünüz gibi ben 1.78 boylarındayım. 60-65 kilo arası civar bir kilom var. Yani bacağım Şu şekilde yere tam basıyor. Şöyle hatta motoru bir dik şekilde tutayım. Aynen. Bacağım bayağı bir kırılıyor. Yani sizin de boyunuz 1.60 ya da 65 diyelim ona. Üzerindeyse ya da 1.65 boyundaysanız ya da üzerindeyseniz çok rahat oturursunuz. Yani kullanırken zorlanmazsınız. Anahtarı göstermemiştim. Onu da şöyle bir göstereyim size. Motorun anahtarı da bu şekilde. Motorun bu arada Eco Sport modu var demiştim. Bu Eco Sport mod arasında bir farklılık görebilen varsa yorumlara yazsın. Ben şahsen kullanıcılarından dinlediğim kadarıyla bir fark olmadığını söylüyorlar. Ben de daha denemedim tam olarak. Hani ben de emin değilim. Ama benim düşüncem bence de bir fark olacağını zannetmiyorum arkadaşlar 250 cc bir motor için. Öyle boştan yere koyulmuş bir tuş gibi geliyor. Tabi denemek lazım. Denemeden büyük konuşmayayım ama kullanıcılarından duyduğum kadarıyla yani bu tuş bir işe yaramıyormuş. Sadece kadran falan değişiyor dediklerine göre. Kadran da güzelmiş bu arada. Ama bu daha güzel abi. <laughs> Böyle kalsın, sport kalsın. Motorun sesini dinletmedim size. Şu ayaklığı bir kaldırayım. Şöyle bir çalıştıralım motoru. Bu arada şöyle söyleyeyim. Motor rodajlı olduğundan dolayı mı artık tüm 250 SR'lar mı böyle bilmiyorum. Vites geçişlerinde bir zorluk var abi. Hani geçmiyor abi. Boş vitese geçiremiyorum. Ya da ne bileyim vites atarken bir ağırlık var. Motor çok bir hani böyle şıkır şıkır atmıyor vitesi. Bir zorluyor böyle, o ayakkabının anasını <laughs> ağlatıyor. Onun için böyle sağlam bir ayakkabınız varsa markalı falan yeni almışsanız denemeyin abi. Bu hani yeni aldığınız ayakkabıyla şu motora binmeyin abi. Neyse, çok boş yaptık. Şimdi motoru bir çalıştıralım. Bu şekilde şu marş butonunu, marş tuşunu aşağıya indirerek motoru çalıştırabiliyorsunuz. Bu arada motor gidiyor. <laughs> Yokuş olduğu için biraz buralar. Bir ara gaz verim. Hatta biraz egzoza yakınlaştırdım da arkadaşlar. Egzozunu falan da göstermedim size, göstereceğim. Şöyle egzoza doğru yakınlaştırdım kamerayı. Bir ara gaz vereyim. Bir bakın abi sesine. Yani motor bayağı bir titriyor bu arada. Sesi de biraz sanki yüksek gibi. Komşuları da falan rahatsız etmeden hemen şu anahtarı da çıkarabilirsem motoru söndürelim abi. Anahtar niye böyle takıldı ya? Çık lan. Oh, sonunda çıkarabildim ya. Motorun egzozu bu şekilde arkadaşlar. Şahsen ben beğenmedim. Şuradan böyle çuk gibi çıkmış, affedersin. <laughs> Şuradan da sanki böyle sünnet etmişler gibi. Değişik bir egzoz. Ben beğenmedim. Arçipetleri bu arada kalın yapılmış. Bak bayağı sağlam lastiklerle donatılmış ki ayağınız böyle titremesin, böyle uyuşmasın diye.
Artçı demişim, çok pardon, sürücü petleri. Artçı petleri için aynısını söyleyemeyeceğim. Hani burada da kalın lastikler var ama hani bu kadar kalın değil bunun kadar. Ama idare eder diye düşünüyorum. Sürücü koltuğu ve artçı koltuğundan bahsedeyim biraz. Sürücü koltuğu bayağı etli duruyor, yumuşak duruyor. Ben rahatsız olmadım. Hani buraya gelene kadar falan bayağı kullandım da. Yani rahatsız olmadım, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Artçı koltuğu için aynısını diyebilir miyim? Artçı koltuğu biraz sert sanki arkadaşlar. Ben hani bu motor artçı olmadığım için artık bilmiyorum rahat eder miyim etmez miyim ama hani böyle iri yarı tonton arkadaşlarımız <laughs> çok rahat etmez. Onun için böyle arkanıza ince belli böyle minyon tipli 1.60 boylarında, artık siz bilirsiniz cinsiyetini. Motorun bagajını göstermedim diye hatırlıyorum. Şöyle hemen göstermiş olayım. Şuradan anahtarı takıyorsunuz. Şöyle koltuğa bastırmanız gerekiyor. Şöyle bastırdığımız zaman sola doğru çevirdiğimizde bagaj açılıyor. Yani arka koltuk çıkıyor. Çıkaramıyorum. Çıkıyor dedik, çıkaramadık. Ha, çıktı. Evet arkadaşlar, bagaj namına hiçbir şey yok diyebiliriz. Yani bagaj yok gibi. Yani buraya ne koyabilirsin ki? Ruhsat bile girmez anasını satayım. Bagaj yok arkadaşlar, kapatın. İşin en merak edilen kısmına gelelim arkadaşlar. Bu motor alınır mı? Şimdi CF Moto motorlarında ödeme kolaylığı sağlayan bir marka. Onun için insanlar bu motorlara yönelim sağlıyorlar. Hani Japon'a adamın parası yetmiyor. R25'e gidip 300 bin lira civarında bir para vermeye gücü yok ya da vermek istemiyor. Bu motorları alıyorlar abi. Hani işin açığı bu. İşin söylenecek kısmı bu yani, açıklaması bu. Şimdi onun dışında hani çünkü bu motoru gidip de R25 ile ne bileyim CBR 250 ile kıyaslayamazsın abi. Şimdi yok hani yanından geçemez zaten bu motor. Top speed olarak bu arada herhalde 161'i falan görüyor. Öyle biliyorum. Stok haliyle. Yani deneriz dediğim gibi, eğer ki askere gitmeden rodajını bitirirsek top speed videosu da çekerim. Şimdi motorun üzerine geçeyim bir ufaktan bir gazlayalım. Yani bir sürüşünü falan görün. Onun dışında diyecek daha da bir şeyim yok. Hani 161 bin liraya vade farksız 9 takside bence alınabilir bir motor. Top speed sıkıntınız ya da ne bileyim Japon kalitesinde olsun gibi düşünceleriniz yoksa bu motor alınabilir bir motor. Ödeme kolaylığı sayesinde.
Onun dışında diyecek başka da bir şeyim yok. Motorun üzerine geçelim abi. Evet arkadaşlar, kaskıma telefonumu bağladım. Şu aparatı görüyorsunuzdur herhalde. Şu şekilde ne yapalım? GoPro'muz yok. Insta 360'ımız yok. Bu şekilde çekim yapıyoruz. Motoru çalıştırdım. Biraz yüksek sesle konuşacağım. Çünkü sesim size gelmeyecek diye tahmin ediyorum. Yola çıktık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar motorun üzerindeyken ufak ufak yavaş yavaş gidelim. Şundan da bahsedeyim. Hani ben Çin marka düşmanı birisi değilim ya da ne bileyim Japon takıntılı, Japon sevdalı birisi değilim. Param olursa Japon'dan şaşmam, İtalyan'dan şaşmam. Ama işte gücüm buna yeterse de alırım abi. Ben bu motoru alırım yani şahsen. Onun için sağda solda şu motora kötü demeyi bırakın abi ya. İnsanlar imkanlarına, koşullarına göre motor alıyorlar. Yani diyeceğim bu. Yok işte ne bileyim CF moto şöyleymiş böyleymiş. Bak mesela parça tedariği falan nasıl oluyor? Ondan bahsedeyim. Yani çok şikayet edenler var. Aylarca gelmiyor. İşte bayileri falan ilgilenmiyor. Çok soğuk adamlar falan. Yani aksini iddia edenler de var. Abi tamamen meçhul ya. Bu arada CF Moto Yamaha ile işbirliği yaptığı söyleniyor. Artık bilmiyorum, ben araştırdım. Google amca öyle söylüyor. Bir sitede falan okudum. Öyle bir şey var gibi gözüküyor. Artık bilmiyorum abi. Neyse ben şimdi biraz gazlayayım. Umarım sizler de videoyu net görüp beni net duyuyorsunuzdur. Gözüme sinek kaçtı. Anasını satayım senin sineğinin de. Abi köy yolundan gidiyorum yani. Neyse arkadaşlar biraz gazlayayım. Siz bir motorun hızlanışı falan görün. Yat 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 yat. Yani motorun hızlanışı güzel arkadaşlar. Şuradan düz devam edelim. Lan gözümdeki sinek daha gitmedi. Gözüm yanıyor abi. Abi gözüm çok kötü yanıyor abi. Güneş vuruyor zaten bir de. Dayı ters yoldan geliyor. Hayır.
E nasıl çekileyim buradan? Sen geç oraya.
Arkadaşlar kusura bakmayın, daha fazla basamıyorum motor rodajda. Abimden aldım zaten motoru. Sonra videoyu izleyip bana demesin motoru niye zorladın? Aslan biraz da ya. Buradan bir döneceğim, bir daha yapacağım abi şu virajı ya. Vallahi sevdim ha. Sağımıza bir bakalım, boş. Ne araç trafiği oldu burada da ya. Şöyle geçelim abi yavaştan.
Viraj izleyin arkadaşlar biraz da. Beni duymasanız olur.
Çocukluk rüyamda el ele okul yolunda aniden başlayan ilk gün macerasında. Çocukluk rüyamda el ele okul yolunda aniden başlayan.
Böyle bir şey yok abi ya. Sen nesin be? Ya inşallah video çöp olmaz. Bak şu an video eğer ki kötü açıda çekiyorsa kamera, bilmiyorum artık ne açıda çekiyor. Sesim de kötü çıkıyorsa
Rahmetli Müslüm Baba gibi diyorum ki batsın bu dünya, batsın bu dünya.
video çöp olacak arkadaşlar. O kadar viraj yaptık anasını satayım. Arkadaşlar motor rodajda olduğu için çok basamayacağım. Şimdi virajlara gireceğiz. Hadi bakayım biraz izleyin, bir viraj izleyin abi. SR'nin virajı nasıl? Abi çok güzel. Arkadaşlar işin dozunu kaçırmayalım. Lastiklere güvenemiyorum. Her an göt atabilirim. Şurada kayıp yuvarlanabilirim, düşebilirim. Onun için ben en iyisi videoyu burada sonlandırayım. İnşallah da güzel çıkmıştır kayıt. Emeklerimiz inşallah boşa gitmez. Sizler de videoyu izleyip like atıp beğenirsiniz. Kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. SR250 incelemesi bu kadardı. CF Moto. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Hadi ben kaçtım. Eyvallah.